Ve çalışma soruları 5'e geldiğimizde artık Legolarla yapılmış bir şekil görüyoruz. 3 tane üçgenimiz var. 2 tane ikizkenar üçgenimiz birbirinin eşi. Bir tanesi de bunlara farklı ama dikkatini çekerse uzunluklar anlamında birbirine düzgün bir şekilde bağlanabiliyor. Yani Legoların birbirine %100 uyumlu olmasından bahsediyor. Diyor ki X ve Y açıları var. Aynen Y'yi burada göstermiş, X'i burada göstermiş. Bu açılar için oran nedir diye soruyor. Sen de oranları hemen yakalayabilmek için üsttekilerden uzunluk anlamında alt tarafa taşımalar yapıyorsun. Yani şöyle, bu ikizkenar üçgenimiz bu olsun. Bu kenarla bu kenar birbirine eşitmiş. Tamamdır. Sarı üçgenimizde ikiz kenarlarımız tek çizikmiş ve tabanımız zaten çift çizik. Tamamdır. Bu mavi üçgenimiz yine bu olsun ve kenarlarımız ikizler anlamında bunlar birbirine eşittir. Taban da denk gelmiştir. Yani şuradaki doğrusallığı fark et. Buradaki doğrusallığı fark et. Düzgün bir üçgen oluşturulmuştur ki üçgen olabilmesi için zaten doğrusallık gerekiyor. 3 noktayı birleştiren doğru parçalarından bahsediyor. Hemen açılar işine geçelim. Sorumuzu tokatlayalım. X burada, ikiz kenardan kopyalandı. X burada. 2 iç bir dış. Artık burası 2x yaptı. İkiz kenarı fark ettin. İkiz kenardan burası da 2x yaptı. Ve artık şunu söyleyebilirsin. Bir ikizkenar üçgen daha var burada. Evet, burası x ise burası da x yapar. Yani bunları yazmaya çok fazla gerek yokmuş. Çünkü olayı fark ettim. X ile x'in toplamı 2 iç bir dış yapacaktır ki 2x eşittir y imiş. Orantıyı bulabilmek için istiyorsan k değeri ver, istiyorsan y yerine 2x yaz. 1 bölü 2'yi yakala. X bölü 2x 1 bölü 2 yapacaktır arkadaşım. Adana doğru cevaptır. Lütfen dikkat et. Seçenek oyunlarına gelme çünkü 2x burada, 2 burada tehlikeli halde duruyor. Lütfen dikkat et. Tamamdır. Hemen geçiyorum 6. sorumuza. 6. sorumuzda bir gönye var. Gönye. Dostum, gönyede bir kere şöyle bir durum var. K'daki açımız diktir. Dik bir cetvelden bahsediyor ve kalemden bahsediyor. Senaryoya göre diyelim. Kalemin uç noktası LM'nin tam ortasında. LM'nin tam ortası yani LB ile BM birbirine eşit. Kalemin uzunluğu gönyenin KM kenarının uzunluğuna eşitmiş. Yani KM uzunluğu kalemin boyuna eşitmiş. Enteresan bir özellik. LKA noktaları doğrusal. LKA noktaları doğrusal.
Bak ne kadar değerli bir şey. Doğrusal. Hemen diyor ki bana çiz orayı, çiz çiz. Doğrusallık varsa bunu birleştir. Tamamdır. Bunu da gösterdik. 90 derece LKM'yi vermiş. Aa, burada söylemiş zaten 90 olduğunu. ENA 80 vermiş. ENA 80. Tamam, burası. TFE alfayı istiyor bizden. O değil de bu eşitliği fark edemedim ben. Evet. Birbirini kesen eşitlikler arasında ya muhteşem üçlü kullanılır ya da burada yine tuzak olan muhteşem üçlü değil de orta tabanı kullanabiliriz arkadaşım. Nereden orta taban çekeceğiz? Tabii ki B'den KM'ye değil, B'den KL'ye eğer bir dik atarsak, B'den KL'ye bir dik atarsak hem paralelliği yakalamış oluruz hem de eşitliği yakalamış oluruz. Fark ettin? Evet. Şimdi mevzuda ne var? Ben KM uzunluğuna eğer 2M dersem attığım dikin M olduğunu söyleyebilirim ki AB uzunluğu da 2M idi, eşitti. 2M'ye M üçgeni artık tanıdık bir üçgendir. Aynen öyle. Yani A'daki açımız 30 derece olacaktır. Tamamdır. Bu 30 dereceyi nasıl kullanacağım? Buradaki 60 derecenin varlığını yakalayarak burası artık 60 derecedir. Şimdi 80 dereceyi nasıl kullanacağız? 80 derecede EF ile LM paralel. Bunu söylemese bile gönyeden bunu fark ediyoruz. Yani buradaki açımız da 20 derece olacaktır. Tamamdır. Şimdi paralelliği kullanalım artık. 20 derece buradaki açıya eşittir. Aynı şekilde buradaki açı buradaki açıya eşit olduğu için alfa 20 derece olacaktır arkadaşım. Ceyhan doğru cevaptır. Hemen devam ediyoruz 7. sorumuzla. 7. sorumuzda karşımıza bir yöntem çıkıyor. Yöntem öğretmeye çalışıyor. Ve senaryo şu. Bilge öğretmen geometri dersinde tahtaya bir soru yazıyor ve öğrencilerin çözmesini istiyor. Soruya baksana. Karman çorman bir şey. Biraz süre verdikten sonra sınıfın soruyu çözmekte zorlandığını, ki zor bir soru, gören Bilge öğretmen öğrencilerine bir ipucu veriyor. İpucunda diyor ki DBC ikizkenar üçgenini kopyalayıp bunu kopyala, BC kenarı ile AD kenarı çakışacak biçimde yapıştır. He, Biz bu yönteme kopyala yapıştır yöntemi diyoruz diyor. Kopyala yapıştır. Mükemmel bir yöntem değil mi? Bunu yaptığımız zaman çözüm çıkacak diyor. Bu ipucunu alan Ömer D üssü ile B noktalarını birleştirerek doğru sonucu buluyor. Bak burada da zaten sorunun devamını getiriyor. Ne diyor? D üssü ile B'yi birleştirerek. Hemen biz de birleştirelim. Ömer'in yaptığı gibi yapalım. D, B ve D üssü birleşti. Şimdi açılara geçelim. 140 derece için tabandaki açılarımız 40 bölü 2'den 20 20 olacaktır. 20 20. Aynı üçgeni buraya kopyaladığımız için burası da 20 olacaktır. Burası da 20 olacaktır. 2 iç bir dış yaptığımız için buradaki açımız 40 olacaktır. Ve şimdi dikkat et, BD ile D üssü D birbirine eşitken bir de 60 derece var. Yani tepe açısı 60 olan ikizkenar üçgen eşkenar üçgendir. Evet, burası da birbirine eşit oldu. Yani burada 60 derece var. Yani burada 60 derece var. 140'tan 60'ı çıkarttık. Buradaki açımız 80 ve tepe açısı 80 olan ikizkenar üçgende tabandaki açılarımız 50-50 olacaktır ki x'in buradan artık 30 derece olduğunu söyleyebiliriz arkadaşım. Denizli doğru cevaptır. Evet, hoş bir soruydu. Eğer soruyu beğendiysen likelamayı unutma. Ve diyor ki yukarıdaki kağıt üçgenlerle oluşturulabilecek en büyük üçgenin en büyük açısı kaç derecedir? En büyük üçgenin en büyük iç açısı. Demek ki bunlar birbirine bağlanıyormuş. Evet, fark ediyorsun hemen sen de. Bu uzunluk bu uzunluğa denk gelecek. Buradaki kenar buradaki kenara denk gelecek. Birleştirme sorularında yine Lego gibi düşünüyorum mevzuyu. Fazla bilgisi olanı ortaya alıyorum. Bunu iki kenarımız eşit. Fazla bilgi burada da çok fazla var ama kenar uzunlukları birbirine eşit. Açılardan bahsetmiyorum. Kenar uzunlukları aynı şekilde verilmiş. Burada iki tane fazla. Hemen bunu ortaya alıyorum. Ortaya şuraya bir yere çizdim. Eşit diklik var. Bu eşit, bu eşit. Buradaki açımız da 40 derece. Tamamdır. Şimdi bunun sağına soluna bir yerlerine şu üçgenleri eklemem gerekiyor. Diyorum ki bunu ekleyeyim.
Diyorsun ki buradaki kenar evet buraya yapışacak. Çok mantıklı. Diklik buraya gelsin. Diklik buraya gelirse şu uç nokta buraya gelecektir. Yani buraya A diyebiliriz. Burası A olsun. Buraya B diyebiliriz. Burası B olsun. Yani üçgeni tutup ters çeviriyormuşsun gibi düşün. Hemen o zaman bunu uzatıyorum. 30 derece artık karşı kenarı göreceği için buradaki 60 derece çiziyi görecektir. Yani burasının 60 olduğunu söyleyebiliriz. 60 olacaktır burası. Yani burası da 30 derece olacaktır. 60 tek çiziyi görüyor. Fark ettin. Şimdi son olarak üçüncüyü gösterelim. Burada da çift çizgiyi gören açı 40 dereceymiş. O zaman çift çizgiyi gören açıyı dışarıda bir yerde yapmam gerekiyor ki bunu böyle uzatıyorum ve bunu da böyle birleştiriyorum. Artık üçgenimi tamamlıyorum. Acaba üçgen oldu mu? Doğrusal oldu mu burası diye düşünürken buradaki açımız 40 derece, 110 derece artık burada olmuştur. Ve şunu fark ediyorsun. 110, 40 ve 30 sana doğrusallığı sağladı. Evet, burada doğrusallık varsa bu iş olur. Yani bu bir üçgen olarak tanımlanmıştır. Zaten burası 90'dı. Tamam. 60'ımız var, 40'ımız var. Sorumuz bitti. Bize en geniş açıyı soruyordu. 80 doğru cevaptır. Bursa. Tamamdır arkadaşım.